Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Civcivlerimizi gösteremedik çünkü unutmuşuz.
Unutmuşuz. Bekle.
Kayalara geldik arkadaşlar.
Burası da mı ağlıyor? Bu kayalar da mı ağlıyor? Bu kayalar çok güzelmiş.
Yani Ağlıyor derken dalgalar böyle vuruyor. Vurduktan sonra böyle yaş akıyor.
Evet, o şekilde ağlıyor, değil mi?
Yerine gidiyoruz arkadaşlar.
Aa, şurada bir su var.
Oo, buralar tehlikeli. Gel, elini ver. Oo, çok güzel.
Arkadaşlar annem buraya gitmiş, tamam mı?
Çok güzel. Hı hı.
Burada saatimi
Ay aşkım, onu da mı hatırlıyorsun? Bir tanemsin sen. Babanızı takip edin.
Baba!
Buralar çok güzel.
Burada babam burada, video çekiyoruz baba. Merhaba de.
Kanalımıza hoş geldin. <laughs> Gel.
Anne, bu yanlış taraftan gidiyoruz.
Çıkmaz sokak mı? Eyvah. Çok güzel değil mi burası? Anneanneyi de çektik kanalımızda. Anne gizemli. Gel. Beğendin mi burayı?
Hey arkadaşlar.
Burası Sahilköy.
Arkadaşlar merhaba bakın.
Dur Nil, dur Nil, Nil. Koşulmaz oralardan. Oy, buralar çok güzel. Beğendiniz mi arkadaşlar?
Anne gel. Arkadaşlar gelin, sizi daha nerelere nerelere ineceğim ben.
Bir şey söyleyeceğim. Şurada çok güzel bir koy var. Oradan denize girilebiliyor.